Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Squad Busters'ın Türkiye ve hatta globaldeki ilk ödüllü turnuvasını düzenliyoruz. Ve katılım tamamen ücretsiz. Şimdi hemen ödüllere geçelim. Evet, ödüllerimiz birinciye superpass, ikinciye karakter kostümü, üçüncüye de 20.000 altın.
Burada şunu belirtelim. Arkadaşlar hala Squad Busters'ta direkt istediğimiz kostümü satın alamıyoruz. O an mağazada hangi kostüm varsa hediye olarak onu yapacağız. Burada değişiklikler olabilir. Kazanan kişi bizimle iletişime geçecek. Daha sonrasında halledeceğiz. Bir önceki videomuzda da ödüllü videomuz vardı. Orada mesela arkadaşla iletişime geçtik ve ödülünü kendisine hemen verdik.
Hemen şimdi katılım şartlarına geçelim. 1. Katılım şartı. Kanalımıza abone olacak, zili açılacak ve bu videoyu beğenecek.
Tamam, bunu yaparım, bu kolay.
2. Videonun altına yorum olarak oyuncu kodumuzu yazıyoruz.
Bu da kolay.
3. Discord kanalımız var zaten, kanal açıklamasında da mevcut. Discord kanalımıza katılıyoruz ve Perşembe günü öğlen saat 12'ye kadar Discord kanalındaki turnuva kayıt sekmesine oyuncu kodumuzu ve oyuncu ismimizi yazıyoruz. Bunu neden Perşembe günü yaptık?
Çünkü bu video pazartesi günü yayınlanacak arkadaşlar. Pazartesi günü videoyu gören, salı günü gören, çarşamba günü gören herkese eşit bir şekilde turnuva katılım şartı olsun diye biz bunu bu şekilde yaptık.
Şimdi turnuvada belirli bir oyuncu sayısı olacağı için bu dolduktan sonraki arkadaşlara haksızlık olmasın.
Kesinlikle haksızlık olmasın ve hani herkes eşit şartlarda yarışsın istiyoruz arkadaşlar biz bu turnuvada. Saat 12'de, Perşembe günü saat 12'de Discord kanalımızdaki sekmede, turnuva sekmesinde biz burayı açacağız ve direkt girişeceksiniz. Unutmayın, Discord kanalındaki kodlara göre sıralama yapacağız ve oradan alacağımız kişiler turnuvaya katılacak arkadaşlar.
Yani o zaman toparlayalım. Kanala abone olacak, zil açacak, videoyu beğenecek. Videonun altına kesinlikle oyuncu kodunu yazacak ki biz Discord'dakiyle karşılaştıralım.
Orayı aynen.
Ve Perşembe günü saat 12'de ilk oyuncu kodunu yazan arkadaşları sıralamaya alacağız. Doğru mu? Bu şekilde.
Evet, doğru.
Şimdi formata geçelim.
Evet, şimdi turnuvamız nasıl olacak arkadaşlar? Turnuvamızın formatı ekrana gelen görselde olduğu gibi 9 gruptan oluşacağız arkadaşlar. Toplam sayımız 81 kişi olacak. 9 grubun her bir grupta 9 yarışmacı, bir de bizden moderatör kişi olacak. Ve inanmayacaksınız arkadaşlar, hepsini canlı yayında yayınlamayı düşünüyoruz. Cumartesi günü saat 10'da canlı yayında kendinizi, turnuva maçlarınızı arkadaşlar izleyeceksiniz. Daha sonra da YouTube kanalımızda bunlar olacak ve oradan da
Kısım kısım videolarını da açacağız zaten.
kendinizi izleyebileceksiniz. Şimdi devam edelim formata. Gruplarımızdan birinci, ikinci ve üçüncü grubun, her grubun ilk üçlüsü yarı final maçına çıkacak. Yani yarı final birinci maçına. Aynı şekilde 4, 5, 6'dan yarı final ikinci maçına, 7, 8 ve 9'dan yarı final üçüncü maçına. Buralarda da arkadaşlar yine 9'ar kişi olacak. Yarı final maçlarını oyundaki adaletsizliği bir nebze kaldırabilmek için iki maç usulünde yapacağız arkadaşlar. Yani 9 kişi, o kazanan 9 kişi birinci yarı final maçına girecek. Birinci yarı final maçı iki sekmede oynanacak. Yani bir maç yapacaksınız. Bitirdiğiniz dereceye göre size puan vereceğiz.
Daha sonra bir maç daha yapacaksınız. Ona da puan vereceğiz. Bu puan toplamında kazanan ilk 3 kişi büyük finale katılmaya hak kazanacak.
Evet.
Bu puanlardan hemen bahsedeyim kısaca. Arkadaşlar 9 kişi yarışıyorsunuz. Birinci olana 10 puan vereceğiz. Yani 9. olan sonuncu olana, bizim moderatör hesabımızı saymadan 9. olana da 2 puan vereceğiz. Bu durumda yani sonuncu olacak arkadaş atıyorum 2 puan aldı. Öbür maçta birinci olacak 10 puan aldı. 12 puan da tamamlamış olacak. Buna göre de bir sıralama oluşturacağız. Buradan da büyük finale kalan 3 kişi belli olacak. Her yarı final maçlarından 3'er kişi büyük finale kaldıktan sonra da büyük finalimizi de 3 maç üzerinden yapacağız.
Yani burada arkadaşların farklı karakterler gelmesi, moda göre değişiklik göstermesi falan haksızlığı ortadan kaldırmak amaçlı bu 3 maç 2 maç.
Evet, yani biri bir modda daha kötü oynuyordur, daha iyi oynuyordur, daha iyi karakter gelmiştir. Bunların hepsini arkadaşlar tamamen yok etmeye, yok edemesek de yok etmeye çalışacağız. Zaten ligde olan oyuncular varsa onlar biliyorlardır ki ligde olan bütün herkese aynı karakterler geliyor belli dakika aralığıyla.
Evet.
Yine o dakika aralıklarına da maç başlamadan önce dikkat ederiz. Formatımız da bu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar başta da belirttik zaten, toplam ödül 700 TL civarı olacak. Biz bu giderleri de masrafları da cebimizden karşılıyoruz. Bunun için kanalı desteklemek adına kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, turnuvaya katılamasanız da işte bu katılımın çoğunluğuna göre turnuva sayısını artırmayı ileride düşünüyoruz.
Turnuvalarımız devam edecek arkadaşlar. Bu ilk turnuvamız. Bundan geri dönüşlere göre önümüzdeki turnuvaları belki daha da büyütürüz. Belki kazananlara bir All Star turnuvası yaparız.
Evet, evet.
Yani bu kanalı devam ettireceğiz arkadaşlar. Ama büyütmemiz ve bu kanalın devamı sağlaması sizlerin elinde.
Tabii.
O yüzden yorum yapmayı ve beğenileri vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Zaten kanal olarak direkt dönüş yapmaya çalışıyoruz bütün arkadaşlarımıza. Oyunlar içinde de oyunları yollayın, beraber oynayalım.
Şimdi burada oyuncunun ne yapması gerektiğiyle ilgili adam turnuvayı gördü, turnuvaya katıldı, Perşembe günü 12'de yazdı ve turnuvaya girmeye hak kazandı. Ondan sonra ne yapması gerekiyor?
Evet. Şimdi burada yapmanız gereken şu. Öncelikle Perşembe günü akşamı turnuvadaki bu gösterdiğim 9 grubun listelerini paylaşacağız. Bunu Discord hesabımızdan ve Twitter hesabımızdan da paylaşacağız arkadaşlar. İkisini de takip ederseniz çok rahat öğrenebilirsiniz. Daha sonra buradan grubunuzu öğrendikten sonra ilk maçınız için cumartesi günü sabah 9.45'te Discord'a girip Discord'dan grup 1 ses odasına girip orada hazır bekleyeceksiniz.
Evet.
Yani bu grup 1 için geçerli. Kendiniz grup 6'daysanız grup 6 ses odasına girip bekleyeceksiniz. Daha sonra moderatörümüz grubunuza girip sizlerin seslerini kapatıp kendi sesini açarak size oyunun nasıl oynanacağı hakkında talimatlar verecek.
Talimat. Talimat. Mesela şimdi grup 1'in ilk maçı, grup 1'in listesi zaten daha önceden paylaşıldı Perşembe akşamından. Grup 1'deki arkadaşlar atıyorum HMA Ahmet, Ben grubu kuracağım, atıyorum HMA Hasan olarak. HMA Ahmet'i çağıracağım, gelecek. Sonraki oyuncu, sonraki oyuncu, sonraki oyuncu. 10 kişi yapınca arkadaşlar başlatıyoruz deyip maçı başlatacağız.
Yani sen çağırmanla da olabilir. Fakat kişiler direkt kendileri grup ses odalarına girerlerse bizim için daha kolay olur.
Tabii tabii, yok yok. Zaten Discord'daki kanala katılacaklar ama oyun içerisindeki arkadaş sekmesinden çağıracağım ya ben bu arkadaşları maç yapmak için.
Ha, oyun içerisinden bahsediyorsun.
Evet, evet.
Evet. Oyun içerisinden moderatörümüzün ismini belirleyeceğiz. Moderatörümüz sizi çağıracak ve ona göre siz de oyuna katılacaksınız. Daha sonra turnuvanın akışı devam edecek. Arkadaşlar turnuva katılım sayımızın biraz daha fazlasını alacağız. Bu oyuncular da yedek olacaklar.
Tabii katılmayan olabilir, gelmeyen olabilir, kaçıran olabilir.
İşi olabilir o anlık. O durumlarda yedekleri devreye sokacağız. Yedekler yetmedi mi kendi hesaplarımızdan birini sokacağız ve o sıralamaya dahil olmayacak. Zaten burada ilk 3 belirleyici olacağı için gruptan ilk 3 çıkanlar bir sonraki maçına ilerleyecek.
Tabii yine aklınıza takılan bir şey olursa, anlamadığınız yer olursa videonun altına, hani videonun da çoğu kişiye gösterilmesi bakımından yorum yapıp sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdilik başka ekleyeceğimiz bir şey yok herhalde. Var mı?
Çok merak ediyorum. Birinci kim olacak?
<laughs>
Gerçekten şu anki takipçilerimizden mu olacak? Yeni gelenlerden mi olacak? Squad Busters'ın ilk şampiyonunu seçiyoruz.
Evet. <laughs> Bakalım inşallah güzel olur.
İnşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Down the street with your red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!